Ormanın Uyuyan Güzeli. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarz hikayeyi görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar, çok çok uzaklardaki bir krallıkta, güneşin her zaman parladığı, çiçeklerin rüzgarda dans ettiği ve havanın sihirle dolu olduğu büyülü bir yer varmış. Bu krallıkta iyi kalpli ve cömert bir kral ve kraliçe yaşardı. İsteyebilecekleri her şeye sahiplerdi, tek bir şey hariç, bir oğulları. Her gece yıldızlara bakarken aynı dileği tutuyorlardı. Bir gün nihayet hayali gerçek oldu, güneş kadar altın sarısı saçları ve gökyüzü kadar mavi gözleri olan güzel bir kız çocuğu dünyaya geldi. The Aurora'ydı ve doğumu tüm krallığa sevinç getirdi. Küçük prensesin doğumunu kutlamak için kral ve kraliçe muhteşem bir parti düzenlediler. Krallığın tüm sakinlerini, hatta büyülü sakinleri olan perileri bile davet ettiler. Üç harika peri, Flora, Fauna ve Primavera, küçük Aurora'ya özel hediyelerini teslim etmek için erkenden gelirler. Flora, Aurora dünyanın en güzel güzelliğine sahip olmakla övünüyordu. Ve Fauna ona melodik bir ses verdi, öyle ki şarkıları dinleyen herkesi büyülesin. Ancak sıra Serenella'ya geldiğinde parti aniden bir ürpertiyle bölündü. Kapı açıldı ve kötü peri Maleficent, karanlık bir bulutla çevrili olarak belirdi. Odanın karşısına soğuk bir gülümsemeyle çıktığında herkes nefesini tuttu. "Beni bu partiye nasıl davet etmezsin?" Maleficent gök gürültüsünü andıran bir sesle sordu. Sonra elini sallayarak korkunç bir küfür savurdu. Aurora, on altıncı yaş gününde güneş batmadan önce, iğneye parmağını batıracak ve sonsuz bir uykuya dalacaktır. Bütün krallık dehşete kapılmıştı ama iyi kalpli Serenella yardım etmek için ortaya çıktı. "Laneti geri alamam," dedi, "ama değiştirebilirim. Prenses ölmeyecek, gerçek aşkın öpücüğüyle uyanacak." Kral ve kraliçe onu korumak için Aurora'yı saklamaya karar verirler. Üç peri onu ormandaki küçük bir eve götürdüler. Ona Rosa adını verdiler ve onu her türlü tehlikeden uzakta büyüttüler. Zaman geçti ve Aurora ağaçların arasında mutlu bir şekilde büyüdü, güzel şarkılar söyledi ve hayvan arkadaşlarıyla oynadı, enerjik sincap, komik baykuş ve utangaç geyik. Periler, ellerinden gelenin en iyisini yapmalarına rağmen beceriksiz davranıp sık sık kaos yaratırlardı, bu da hayatı daha komik ve eğlenceli hale getirirdi.
Aurora gerçek geçmişini bilmiyordu ama kalbi hayallerle doluydu. Sık sık rüyasında nazik tavırlı, asil ruhlu, gizemli bir prens görüyordu. Bir gün ormanın kalbinde çiçek toplarken Aurora onunla tanışır, Prens Philip. İkisi de birbirlerinin kim olduğunu bilmiyordu ama bir bakışları kalplerinin daha hızlı atmasına yetiyordu. İkisi birlikte ormanın yeşilliğinde dans edip şarkı söylüyor, gülüyorlardı. Philip onu yakında tekrar göreceğine söz verdi, ancak Aurora perilerin onun yokluğunu fark edecekleri için aceleyle eve gitmek zorundaydı. Devam etmeden önce videoya beğeni vermeyi ve daha fazla bu tarz hikayeyi görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Aurora'nın on altıncı yaş günü nihayet geldi. Periler ona gerçeği söyler, o Prenses Aurora'dır ve ailesinin şatosuna dönme zamanı gelmiştir. Ormanı ve Philip'i terk etmek onu üzse de Aurora, hayatının hiç hayal etmediği bir bölümünü öğreneceği için heyecanlıydı. Ama Maleficent, Aurora'yı aramayı bırakmadı. Onun şatoya döndüğünü öğrenince son planını hazırladı. Karanlık bir büyü kullanarak kalenin ortasında eski bir iyi belirmesini sağladı. Sihirli bir şekilde çizilen Aurora daha da yakınlaştı. Kimse onu durduramadan prenses ipliğine dokundu ve derin bir uykuya daldı. Bütün krallık derin bir üzüntüye kapıldı. Ancak periler hala umut olduğunu fark ettiler ve gerçek aşkın gücünün laneti bozabileceğini bilerek Prens Philip'e koştular. Ne yazık ki Malefiz her şeyi tahmin etmişti. Philip'i yakalayıp kulesinde tutsak etti. Periler, kurnazlıkları ve sihirleriyle prensi kurtarmayı başardılar ve ona kötülükle mücadele edecek parlak bir kılıç ve sihirli bir kalkan verdiler. Kaleye doğru giderken Philip, korkunç bir ateş püskürten ejderhaya dönüşmüş olan Maleficent tarafından saldırıya uğrar. Savaş çok şiddetliydi. Cesaret dolu bir yürek ve perilerin rehberliğiyle Philip kılıcını ejderhanın kalbine sapladı ve Maleficent'i sonsuza dek yendi. Büyü bozulduktan sonra Philip kaleye doğru koştu. Aurora'yı geniş bir yatakta, etrafı hafif perdelerle çevrili bir şekilde uyurken gördü. Üzerine eğilip yumuşak, içten bir öpücükle büyüyü bozdu. Sonunu öğrenmeden önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarz hikayeyi görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın.
Aurora gözlerini açtı, gülümsemesi tüm odayı aydınlattı. Bütün krallık uyandı ve her yerde kahkaha, müzik ve kutlama vardı. Aurora, anne ve babasıyla yeniden bir araya geldi ve Prens Philip, Aurora'dan tatlı bir şarkı eşliğinde dans etmesini istedi. İşte o an herkes aşkının sonsuza kadar sürmesi gerektiğini anladı. Kötülüğü yendikten ve krallığı kutladıktan sonra Aurora ve Philip sonsuza dek mutlu yaşadılar ve bize sevginin, nezaketin ve cesaretin her karanlığı yenebileceğini öğrettiler. Ve sonsuza dek mutlu yaşadılar.